Ondan önce ayın yarılması ile ilgili lütfen sayın okuyucular, dinleyiciler, <laughs> seyirciler 80. surenin 25. 26. ayetini not ediniz bir yere, ona bakınız. Orada şöyle diyor: kuşkusuz suyu akıttıkça akıttık, sonra yeri de yardıkça yardık. Yani yağmurla yerin, toprağın yarılması ifadesi de aynı şakka, inşakka kelimesiyle, aynı kelimesiyle ifade ediyor. Demek yarılma illa efendim bir ikiye bölünme anlamı değil. Aynı zamanda efendim hatta bir yağmur yağarken toprağı yarması bile yarma kelimesi de ifade ediliyor. Ben bu ayeti anlayışım dediğin gibi ya kıyamete yakın bir zamanda belki gök cisimlerinin birbirine parçalanması <clears throat> ifadesi olacak. O bir çeşit mucize olarak şey edilecek. Bu bir yorum. Fakat onu mucize değildir de, çünkü o olay bir mucize değil, bir yok oluştur.
Artık fiziki bir olay haline geliyor.
Fiziki bir olay. Bu bir anlayış, saygım var. Benim anlayışım
Peki bunu parantez açarak Hazreti Muhammed'in mucizesidir diye bize bugüne kadar söyleyenler kim? Yorumcular mı?
Kur'an
Kim?
Bir dakika.
Hadislerde bu var.
hadislerde.
Hadislerde bu var tabii. Yani siz hadisi kabul etmiyorsunuz.
Ama o hadis, şimdi
Yani hiçbir şey kabul Ama
Hayır, hadis kabul etmiyorsunuz değil. Ben
Miraç'a bakalım.
peki kim yorumlayacak Kur'an-ı Kerim'i?
kim söyledi diyorum. Ha.
Gizli olan Kur'an ayetlerini kim yorumlayacak? Allah söylemiyor.
Ama burada bakınız Kur'an-ı Kerim'den parantez açmışsınız.
Kim söyleyecek? Tamam tabii. Yani.
7-8 satır burada ek yapılmış.
Peki şu ayette neyi anlıyorsunuz?
Bu ekte hadis olduğu yazmıyor ki. Mustafa Bey hadis demiyor ki burada.
Tamam. Hadis demiyoruz. Yani bu hem
Yapmayın, bunu kim
Şimdi
hadislerden, hem
çevirdiyse onun fikri bu.
Sayın Hulki Bey,
tefsirlerden ve bütün ilim adamlarının ifadeleri bunlar.
Hulki Bey, orada bir yanlış anlama var. Onu anlayamadım ben. İza şeyi anlayamadım ben. Sorduğunuzu anlayamadım. Ne diyorsunuz siz?
şimdi bence bu
Yani,
Nedir?
konular
Şimdi bakın şunu söylüyorum.
Evet.
buna çok fazla vakit kalmıyor.
Hemen bir dakika, hemen geçeceğim. Burada Hazreti Muhammed'in mucizesi olarak ay yarıldı diye gösteriyor diyorsunuz. Allah ne diyor? Kıyamet yaklaştı ve ay yarıldı.
Evet.
Gerisi insanların sözü. Mustafa Bey'in okudu. Allah sadece demiş kıyamet yaklaştı ve ay yarıldı.
Tamam.
hı hı.
Bir dakika, bunu Hazreti Muhammed için ay yarıldı mucize demiyor ki Allah. Bunu kim söyledi diyorum.
Kim söyledi diyorsunuz değil mi? Bakın şimdi.
Evet, kim söyledi diyorum.
Kabul edilir veya reddedilir.
Kim söylemiş? Diyanet Vakfı söylemiş bunu.
<coughs> Hayır.
Kendi kafasından söylemiyor ki bu.
Sadece orada değil ki, sadece orada değil ki. Peygamberimizin hayatını inceden inceye yazan kitaplar var. Siyer kitapları. Peygamberimizin hayatındaki aynı zamanda tarihtir bu. Orada da bütün kitaplarda geçer ay yarılma hadisesi.
Peki Kur'an ayeti diyor ki Hulki Bey
Ya affedersiniz yani ben bir
Geçer ve falan ayette de izah edilir der zaten.
önemli bir şey. Bu tartışmayı kesecek bir şey. Diyor ki senden ayetler, mucizeler isterler.
Haber verilir der zaten.
De ki Kur'an'dan başka bana mucize indirilmemiştir ayeti var. Bunu nereden şey diyorsunuz? Kur'an-ı Kerim'e göre Muhammed Peygamber geçmiş peygamberlerin gösterdiği fiziksel mucizeleri göstermediği biricik mucizesi Kur'an. Ama bunlar mucize yarışına sokmuşlar. Bakıyorlar ki Kur'an, ya Kur'an nasıl mucize olur? Efendim edebi mucizedir. Tabi bunun da tarifi yok. Subjektif bir iddia. Bakıyorlar ki İsa'nın bir sürü mucizesi anlatılıyor. Musa'nın, Muhammed Peygamber'e mucize uydurma yarışına gitmişler. Bunlardan en ilginci Miraç. Çünkü Buhari'deki en uzun hadistir. Bizim hocalarımız, mollalarımız camiler, minberlerinde Miraç hikayesini anlatırlar. Ama korkunç bir hikaye, müthiş bir hakaret. Hem peygambere hem Allah'a hakaret.
Bu şeye göre, Miraç olayına göre, iddiasına göre, hadisine göre Peygamber Efendimiz bedeniyle göğe yükselmiş.
Mucizelerin inkarı söz konusu değil kesinlikle.
Bir anlatayım bir dakika, bu çok ilginç.
Onu ben antiparantez söyleyeyim. Anlatın, siz istediğinizi anlatın.
Oraya gitmiş, Allah ona 50 vakti farz kılmış.
Mucizeyi inkar etmek mümkün değil.
Yani Allah 28 dakikada bir vakti, bir vakit, yani rekat değil, 50 vakti farz kılıyor.
Sen tamamen hepsini şey yapıyorsun.
Yani gücümüzün yetmeyeceği bir şeyi Allah yüklüyor bize ki Kur'an'la çelişiyor hadise göre ve peygamber bunu kabul ediyor.
Bu hadislerden söylediğiniz.
Kafası yatmıyor, yani anlamıyor ki bu mümkün değil. Gidiyor 6. göğe, Musa peygamber ki Yahudilerin peygamberi daha zeki. Muhammed Peygamber diyor ki ne oldu efendim, 50 vakit yasak. Senin ümmetin yapamaz diyor.
Efendim tamamen kıvırıyorsunuz.
Muhammed Peygamber 7.
Tamamen kıvırıyorsunuz.
Şimdi bunlar hikaye anlatıyorsun.
göğe çıkıyor. Orada Allah pazarlık yapıyor, 40'a indiriyor.
Hikaye anlatıyorsunuz.
Göğe iniş çıkışlar, Musa'dan akıl almalar ve Allah'tan bizim yanımıza bir sendika lideri gibi pazarlamalar sonunda bizi 5 vakte indiriyor.
Uydurulmuş hikayeler anlatması bütün Müslümanlara iftira etmeye gerek yok efendim.
Bakın bir sendika lideri şu anda hattımızda.
Olmaz iş.
Ona bağlanacağız ama
Yani bu hikayeler, yani
Çok ilginç ya, ben onu görmedim ya. Ne müthiş bir tevafuk.
siz ermişsiniz.
Siz de keramet gösterin. Çorum dediniz, Çorumlu adam çıktı.
bu hikayeleri anlatmak suretiyle bütün Müslümanlara
Keramet sizde Edip Bey.
Çok ilginç.
iftira edilir. Olmaz öyle şey.
Efendim
Şimdi size göre Miraç nedir?
Subhanallah. Gerçekten ilginç ya.
hadis kitaplarına tamamen iftira ediyor.
19'dan bahsedin, Çorum'dan Çorumlu adam çıktı.
Hadis kitaplarında yazılmayanı yazdı söylüyor.
Evet, Miraç konusunda ne diyor? Özüne gelelim. Buyurun. Miraç.
Miraç Peygamberimizin ruh ve cesediyle beraber, yani vücuduyla beraber çıktığı, yedi kat gökleri gezdiği, geldiği, efendim hayır,
Bu sizin yorumunuz mu? Kimin yorumu?
Edip Bey'in itiraz ettiği hadislerin bize getirdiği, verdiği bilgiler bunlar.
Allah ne diyor bu konuda?
Allah buyuruyor ki, benim kulum Harem-i Şerif'ten Beyt-i Makdis'e, yani Kudüs'e kadar geldi.